Eray 6 yaşındaydı. O yıl ilkokula başlayacaktı. Ama hiç de istekli değildi. Sabahları karnım ağrıyor diye yatağa gömülüyor. Annesi "Eray, okula geç kalacağız" dediğinde gözleri doluyordu. Ya siz beni unutur giderseniz? Okulda çok kalırsam sizi özlerim. Annesi ve babası sabırla onu dinliyor. Okulda harika şeyler olacak. Yeni şeyler öğreneceksin diyorlardı. Ama Eray'ın aklı hala evindeki oyuncak ayısındaydı. Sonra o ilk gün geldi. Sınıfın kapısı açıldığında içeri rengarenk balonlar, kitaplar ve güler yüzlü bir öğretmen karşıladı onu. Öğretmen, "Benim adım Elif öğretmen. Burası senin ikinci evin olacak" dedi. Tam o sırada babası diz çöktü. Ceketinin cebinden küçük yeşil bir kap çıkardı. Kabın içinde bir düğme vardı. "Bak Eray," dedi babası. "Bu düğme benim ilkokul günümde gömleğimden kopmuştu. O gün çok korkmuştum ama sonra her şeyi sevdim. Bu düğmeyi hep sakladım. Şimdi senin olsun. Ne zaman yalnız hissedersen cebine koy. Elini üzerine koy ve hatırla. Baban hep senin yanında." Eray gözyaşlarını sildi. Düğmeyi aldı, sıkıca kavradı. "Tamam, deneyeceğim" dedi. Ama ilk günden sonra her şey değişmeye başladı. Ertesi gün müzik dersi vardı. Tüm çocuklara küçük ritim aletleri dağıtıldı. Eray davul çalmayı seçti. Okulda keşfettiği hikaye köşesi, çeşitli eğlenceli oyunlar ve en önemlisi güler yüzlü öğretmen Elif öğretmen sayesinde artık okula severek gidiyordu. Okuldan gelince yaşadıklarını heyecanla annesine anlatıyordu. Günler geçtikçe bir şey daha oldu. Eray artık okumayı öğreniyordu. Tam o akşam evde oyuncakların arasında eski küçük bir mektup çıktı. Mektubun üzerinde annesinin el yazısıyla şu yazıyordu. Sevgili Eray'a, sen bir gün bunu okuyacaksın. Bu mektup Eray'ın 5 yaşına bastığı gün annesi tarafından yazılmıştı. O zamanlar annesi okumasını istediği halde Eray, "Ben nasıl okuyayım ki?" demişti ve mektup bir kenarda kalmıştı. Şimdi ise Eray elleri titreyerek mektubu açtı ve kendi kendine okumaya başladı. Canım oğlum Eray, Bugün doğum günün. Sen bir gün büyüyecek, okuyacak, yazacak ve çok güzel işler yapacaksın. Her zaman kendine inan. Seni çok seven annen Güldane. O an Eray'ın gözleri doldu. Gülümsedi. Mektubu öpüp sarıldı. Ben artık okuyabiliyorum. Annemin bana yıllar önce bıraktığı sevgiyi sonunda okuyabildim, dedi içinden. Yıllar su gibi geçmişti. O minicik elleriyle annesinin bacağına sarılan, okula gitmek istemiyorum diyen Eray artık büyümüştü. Üniversitedeydi. Üstelik sadece mezun olmakla kalmamış, okul birincisi olmuştu. O gün tören alanı ışıl ışıldı. Sahne süslenmiş, sandalyeler sıralanmıştı. Tüm öğrenciler cübbelerini giymişti. Eray kürsüde heyecanla konuşmaya başladı. Bundan tam 16 yıl önce okula gitmemek için annemin bacağına sarılmıştım. Çok korkuyordum. Sonra babam bana bir düğme verdi. Bu benim de okuldan korktuğum gün gömleğinden kopmuştu. Korkarsan elini cebine at, bu düğme sana beni hatırlatsın dedi. O düğmeyi bugün cebimde değil göğsümde taşıyorum. Çünkü ben o günden bugüne cesareti, sevgiyi ve inancı hiç bırakmadım. Okumayı öğrendiğimde annemin bana yıllar önce yazdığı ama o zaman okuyamadığım bir mektup okudum. Ve o gün anladım. Bilgi, insanın kendi kalbine açılan bir kapıdır. O kapıyı açmak için sadece cesaret gerekiyor. Bugün burada birinci olarak duruyorsam bu benim değil, küçükken korkmama rağmen okula adım atan o çocuğun başarısıdır. Ve onun arkasında duran bir anne ile babanın. Konuşma bittiğinde salon alkışlarla yankılandı. Eray hayatının en büyük başarısını kutlarken düğmesine bir kez daha dokundu. Çünkü o düğme artık sadece bir hatıra değil, bir yolculuğun simgesiydi.